Ha YouTube.
Ha, pardon hocam.
Oğlum. Bekle. Bekle.
This fixture historically has
Ha YouTube.
Başladık.
been Barcelona at home against Real Madrid on this occasion.
Söylemesen olmaz değil mi o şeyi? Ben biliyorum ya ayarlamayı.
I'm Derek Ray. Sitting alongside me here on the gantry is Stuart Robson. And he's broken just
Ha YouTube'da.
<laughs>
needed to put it on the target, but it didn't happen for them.
Tamam, neyse dur bakalım.
Well, in those situations, you expect him to score.
Ha, hadi bakalım.
Just got it all wrong.
Kolay gelsin.
Well, this is what we think for Barcelona. Wojciech Szczesny begins
Ya
Emirhan ne yapıyorsun?
in goal. Pedri starts alongside Frenkie de Jong in the centre of midfield.
Öyle pas var mı çocuğu?
And leading the line today, Robert
ağzını toplarını <laughs> sikerim.
Ne yapıyorsun çocuğu?
Lewandowski. It's offside, and perhaps he should have been a bit more
<clears throat>
Ya sana böyle
alert.
And maybe a little bit more aware in the box.
aptal aptal konuşma diyorum. İlla yapacaksın değil mi? Böyle orospu çocukluğu yapacaksın.
Ne yapıyorsun çocuğu diyorum. Ne yapıyorsun çocuğu diyorum.
Deme işte ya.
And here are the starting
Deme amına
Üretmiyorum.
eleven for Real Madrid.
kodumu deme.
Thibaut Courtois begins in goal.
Herkes izliyor bunu ya.
Ferland Mendy plays.
Ne yapıyorsun?
And now it is there for him. And a goal it is.
Ben ee, bunu telafi edeceğim size söz veriyorum. Bunu telafi edeceğime söz veriyorum.
Vinicius Junior. You saw the situation
<clears throat> Şu andan itibaren tryhard oynuyorum. Bu hatayı yapmayacaktım ben.
Decent acreage for Real Madrid to run into. Options in the middle. Rodrigo. Can they square the game?
Hmm, tamam tamam.
And he squandered the chance to equalise.
Tamam. Tamam tamam ya.
That's a wasted opportunity.
Tamam. Tamam.
They should be level here.
Needs to take great care. And Barca exploiting the space on the wing. Well, they call him a problem solver.
Aa, hmm.
Aurelien Tchouameni. Now with Bellingham. Oh, he's given it away.
Mbappe beş yüzüncü defa kaçtı ama.
Adam vardı da o yüzden atmadım. <clears throat>
Vinicius Junior.
Bellingham çok yalnız kalıyor gibi hissediyorum orta sahada ya.
Away, won the ball. And threading it through. Bellingham.
Babacım dur bakalım be.
And playing it through. And a goal!
<clears throat> Kendimi affettirdim mi?
Stop it. Real Madrid on
Ee, pozisyon yarattık, affettirdin.
Oradan zor ya vurmak ama.
Zor mu?
Oh, good vision. Danger averted. Rodrigo
Orta.
is with Vinicius Junior.
Ay ananı sikeyim.
Well read to ease the pressure.
Tamam. Ben elek elek okuyayım. Ee, tamam.
Offside'da. Herkes offside'da.
Good looking ball. There could be a chance now.
Of.
And he's found a bit of
Ben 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 ya ben.
Aa sen ama bir dakika. Sen eksiye geçtin.
down with only the keeper
Ben ben benim.
Sen eksiye düştün.
to beat, but he's missed it.
Benim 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 benim
<laughs>
Well, he had the power, but he didn't make the perfect connection.
benim. Sorumlusu her şeyin benim bu hayatta.
That's why he's missed the target there.
Bu ne yaptı?
Bilmiyorum. Christian sende neler yaptı Leo?
This could be troublesome. Has to be
Aa, helal lan Emir.
Tamam tamam.
majestic piece of goalkeeping there.
That's goalkeeping at its best. He's so hard to beat from that sort of range.
Sıkıntı yok. Ben de arttırıyorum.
And that's great work to make sure it didn't go over the line. Bellingham. He's won the ball.
Ee, tamam.
Süremiyoruz ki. <clears throat> Tarla mı sürüyoruz, topçu mu sürüyoruz belli değil.
That's a good ball. Aurelien Tchouameni. Bellingham. Mbappe.
Offside.
And that is offside.
Hızına yetişemiyor ki.
<clears throat>
Rüzgar hızına yetişemiyor. Rüzgarın oluyor.
De Jong.
Kesin win almamız lazım bu maçtan bu arada. Bunlar o kadar kalın değil.
Moving the ball more than decently, but can they take the lead? I just couldn't play that decisive ball.
Havadan mı? Havadan işte orada artık.
Ee, geçer diye tamam. Oğlum bu ne yapıyor? Özürlü özürlü hareketler yapıyor sürekli ya. Bas şuna ya. Bas şuna ya. <clears throat>
Bir şekilde geçiyor ki işte.
Beautiful pass. Will he find it?
Bir şekilde geçiyor ya. Yok. Durduramıyoruz herif.
No degree of difficulty at all for the keeper. Rodrigo. Now with Bellingham.
Nasıl amında yine Mbappe. Ha kaçtı zenci.
Oh, nice ball. Took a
Önüme bak.
Sıkıştırdım, sıkıştırdım.
really smart piece of defending to stop them. Individual brilliance.
Ya at artık şunu ya.
Aa, bunlar çok
Can they forge ahead?
Aa.
And you've got to say, they're good value for
mistake yapar. Bunlar çok mistake yapar.
Yapar abicim yapar.
money.
Yapar. Sen de izliyorsun.
<clears throat>
Well, back underway here.
Zaten bir gol hediye ettik biz bunlara.
What sort of response will that goal elicit from Barca?
Sıkıntı yok. Emirhan kaleciyle çok risklidir. Çok tehlikelidir kaleciyle.
Rodrigo.
Benim gibi.
Now Eder Militao.
Eder o, o, offside yok.
Çık gel!
A chance for him to get in behind, maybe.
Offside yok. Yaptın onu.
And he's apparently
Aa.
Ne yapıyorsun kanka?
veered into an offside position, Stuart.
Beni de inandırdın offside olmadığına.
Well, that's tight, really tight. But he was just too Anxious to make his run.
<clears throat>
He was in though.
Aa Kunde.
Yapamaz ki. Tek yapamaz ki. Tek.
Koundé. Dani Olmo.
Bravo Arap.
He.
Here's Valverde.
Ak güzel ince.
Rodrigo. And he has options available.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Might be ideal for the counter.
Offside yok bunda.
Yaptın onu ya.
Al sen yap bakalım ya.
Could be Mbappe. Surely this.
He.
<laughs>
And a goal to increase their advantage.
Kaleci oynatıyor görüyor musun ya?
Oynatsın.
It's a two-goal lead now.
Oynatsın.
kırk beşte yapmışız golü yine.
Üç tane sallıyı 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 verdik üç tane.
And the manager will now deliver the half-time team talks.
Sıkı verdik.
We're at the end of forty-five minutes.
<clears throat>
Bu maçı kazanmamız lazım zaten. Net win yani.
Maza yap, maza yap. Tazmanya yap, Tazmanya.
Ya Muhammed kim bu lavuk ya?
Muhammed kim ya?
Muhammed Sözen.
Kim Muhammed?
Var ya bir tane Emre Aydın'la pişik olmuş gibi. Sen öyle sana benzi iki elini böyle açıyordu.
<laughs> Sonra, sonra sarı kabadayıya benzeyen ben.
<laughs> Ha.
And off and running again after a dizzying first-half performance
Özürlü varsa Türkiye'de ya.
Ha, Muhammed Suda iPhone'cu, iPhone'cu.
by Real. Will we see more of the same in the second forty-five?
iPhone'cu.
Allah Allah, nasıl oldu bu? <laughs> Sen böyle sana benziyor. Aa yapma.
Oh, what an opportunity.
Yapmaz ki. Yapmaz ki öyle şeyler. Yapmaz ki. Bravo İsmail, bravo.
Kaleci oynattım.
Stop here.
Kaleci Master'a.
Bravo İsmail. Sen kaleci mi?
Master İsmail.
Master İsmail ya. Kendi kendime pas atarım vallahi İsmail.
Vinicius Junior.
Kendine pas atarsın bravo.
Offside yok ki.
Mendy.
Aşağıda. Aşağıda.
Decent looking pass. And the keeper had plenty to think about with the
Ee, bir şey var ya hani.
Allah.
bodies around him.
Kafası çizgili var ya, ona istemiştim ama.
Ben de onu atmıştım zaten.
Bellingham. Balgam.
Inigo Martinez.
Sikerim valla.
Oh, that's an interesting pass.
Kayarım komutanım. Kay lan, niye önünü açıyorsun?
Well, this would help them get back into the game. Ball is loose.
<laughs> Bakarım kay.
They keep plugging away.
Offside yok mu hoca? Şimdi hoca geliyor.
Koundé.
Tamam hoca.
And offside, unfortunately.
Evet, bir adet yıldırım.
Bak atmasın bak, terbiyesizlik yapıyorsun bak.
Carvajal.
Ben yani imza başkanı gel.
And now Rodrigo.
Hocam.
The tackle completely mistimed.
And you would expect a booking under the circumstances.
Elini iti iti veririm valla.
Mahalleden gelmişler ya yeğenlerime. <laughs> Cebinde kelebekle oynuyor. <laughs>
And a yellow card for that, Stuart.
And he's going to have to be careful now. That was a silly challenge.
Nargile bravo tecrübe. Bravo tecrübe.
Rodrigo. Chance to play it in.
Balgama at artık balgama.
And defensive play to be applauded.
Balgam atarım da bir tane skills ya. Bir kere skills yapayım dedim. Bir solo gol Ankara Messi yapayım dedim.
Gel bakalım yeğenim. Nereye gidiyorsun?
Rodrigo. Aimed towards Mbappe.
Ah be ah be ah be.
Really.
Aman aman aman. Anam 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 anam.
And easily intercepted.
Balgam taş. Bakalım ya.
Jude Bellingham.
Allah'ım. Anam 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 kayarak geliyor bu.
That's a good pass. Lewandowski.
Atamaz.
Ben kaleci açınca heyecan yapıyor onlar.
Barca's corner.
Rafinha.
<clears throat> Ne yapacağını bilemiyorlar.
These fans can sense an opportunity here. They need to make the most of this corner.
Öyle nereye gidiyorsun? Ver bakalım.
Kylian Mbappe.
Çingene koşuyor ama neyse.
Well, they have the ball once more.
Topu alamadık ki önümüze. Yine.
Hmm. Hmm.
Real chance.
Ha?
Yap bunu yap bunu. Yüzyılın golü bu.
Going for the ting.
Ah, ah, <laughs> seni.
Aa!
Just over the top in the end, but the idea was good.
Aa, o nasıl bir sıyrılmaydı lan?
Well, good effort, you have to say.
Çok iyiydi. Çok iyiydi de.
Just doesn't come down in time.
İşte yapamadın ya işte. Önemli olan o.
Bana beni böyle gaza getirtirsin. Beni böyle gaza getirdiğin zaman ben fantezi şeyler deniyorum işte. Finali bitiremiyorum işte. Beni, beni susacaktın orada.
Alex Balde. Nice way
Yap ona.
Bir şey sanıyorum kendimi.
pass.
Yap ona gerek yine.
Lewandowski's managed to get it by. And tried to drive it home, but couldn't do so.
Well, he decided to go for power, but he's got to hit the target there.
Allah Allah.
Referee spotted the little nick on the way through, so a throw-in coming up.
Olur, olur. <clears throat>
Out of play and a Real Madrid throw-in coming up.
Allah'ım sen.
And Bellingham deciding to go inside.
Öyle mi olacak?
Defending to stop a decent-looking attack.
<sighs> Öyle olmayacak da.
Vinicius Junior
Sen böyle sana benzer.
Might it be Mbappe? And it's there for it.
<laughs> Aa, offside mı?
A goal! How about that?
Ha, değilmiş lan.
He's put it away to make it a hat-trick.
Yok lan. Sarı kart verdi sadece.
Ne yapıyor oğlum bu?
Yok lan. Duran lavuklardan top alamıyoruz ya.
Hmm, öyle mi olacak?
Can he find the right pass?
Ne gidiyor? Aa, sikeyim.
Robert Lewandowski in the middle. What a lovely strike!
Oho hoca. Vallahi oyuna katmak için lavukları bu kadar olmaz ya.
Lethal piece of finishing, drilled home with true conviction.
Hoca yani
Sevinecek mi bir de?
Tremendous goal.
izleyecek değil mi bir saat? Evet izleyecek. İzleyecek izleyecek.
Niye ki? Geridesin zaten, neden ki?
Ya biz şimdi topun üstüne yatıp
Biz şimdi bir ipnelik yapmaz mıyız?
Scoreline four two.
Hani bunu niye yaptın ki?
İzlemeyecektin. İzlemeyecektin. İzlemeyeceksin.
Normal oynayacak.
Sportmenlik dışı oynuyoruz şu an.
Tchouaméni.
Hadi bakalım amına koyayım. O, biz gol izleyenlere tepkiliyiz kardeşim.
Rudiger has it.
Biz tepki gösteriyoruz böyle.
Well, possession is the watchword inside their own territory.
O golü izlersen, izliyorsan bunları hak ediyorsun demektir.
Valverde.
Hiç ağlanmak
It's with
Aynen öyle.
yok.
Courtois. Eder Militao.
Oğlum ben nerede oynuyorum?
Well, just listen to this reaction. They're
<laughs>
Nereye koşuyorsun oğlum?
affording their opponent far too much time on the ball.
Alamayacaksınız ki bu topu siz.
They have to press higher up.
Gol yapmadığınız sürece alamayacaksınız. Bu kadar basit. Ne oldu şimdi?
Bizim takım sahaya çok iyi dağılıyor bu arada.
Oyununuz çöp oldu.
Valverde.
Emre bak böyle paslar atma işte bak.
<laughs> Pardon, pardon.
Eder Militao.
Dibime dibime atıyorsun amına koyayım. Sırf böyle ortalık kızıştırmak için. Ne kadar ta-
Mendy.
<laughs>
ya, bilerek yapıyor ki, bilerek yapıyor, bilerek yapıyor.
Now they have possession in a good area of the pitch.
Bir Allah'tan kaleci
To
Oğlum topu...
kurtardı.
make it a double, and would have done had it not been for the keeper.
Allah'tan kaleci kurtardı. Yoksa benim diyeceklerimi duymak istemezdim.
Well, he's been really good today. A constant threat to this defence.
Sakin. <clears throat>
Carvajal.
Ben böyle sana <laughs> benziyor.
Tchouaméni. And Valverde.
Gelirken.
And in the closing phase of this game, and a disappointing Barca performance, you have to say, Stuart.
Hop.
Well, there are two main reasons why they're losing this game. Firstly, they've not shown enough desire to close the opposition down.
Hop.
And secondly, they haven't defended their box well enough.
Bak bak durmak istiyor. Bak durmak istiyor.
It's been a poor defensive display.
Allah.
Aa sen ama bir dakika.
Really fine piece of defending play to break it up.
Sakin olun. Ben varım burada. Gitme gitme. Nereye gidiyorsun? Bak bozuyorsun.
Atalım bir tane daha ya.
And considerable space afforded Real Madrid.
Ha, bunlar şimdi bizi bizi bezdirmeye çalışacaklar.
Hadi çık bakalım.
Oyundan gir çık gir çık yapa yapa galiba. Ha, yapma.
Yapmadı.
<clears throat> Bekleriz ki.
Good looking move. Can he get one back?
Ee, nasıl olacak? Neymar yat yat topun üstüne
Oh, another goal!
Ya
yat. Yat yat yarrağı yedik yat.
Up a furious finish.
Şampiyonluk maçı geliyor, yapma gözünü seveyim yapma. Yat temelli yat bu sefer. Bu sefer cidden yat.
Rudiger.
Aferin çocuklar, şampiyonluk gitti.
Tchouaméni.
Çok sıkıştırıyor, çok sıkıştırıyor, çok sıkıştırıyor.
Mendy has it. We've had the official word. There will be a minimum of two added minutes.
Maçtan sonra disco, otelde kumar var. A
Well, a
Yukarı yukarı yukarı.
şampiyonluk gitti.
face of frustration.
Aferin çocuklar.
They just can't get the
Aferin çocuklar.
<laughs>
Oo.
Yalovalı Gökhan.
Maçtan sonra disco.
on the ball, Rudiger. And the referee says that will do.
Hayır top.